Kün alimen, alim ol. E ben hoca olacak, yaşım geçti, vaktim kalmadı, çoluk çocuk telaşesine, derdine düştüm. Ev müteallimen, öğrenici ol, talebe ol. Git medreseye. Ona da vaktim yok. Eve geliyorum, zor kalkıyorum, işe gidiyorum. Hiç vaktim yok. Ev nasıran, yardımcı ol. Ev muhibben, seven ol. Onları sev. Sevmek de yetmez. Destek ver. Yardımcı ol. Arkalarını ara sor. Evet. Ve lâ tekun hâmisen fetehlik. Beşinci olma, helak olursun. Niye beşinci olma? Alim değilsin, talebe değilsin, seviyor musun? Sevici değilsin, yardım ediyor musun? Yardımcı değilsin. Onun için en azından sev. Bir Müslüman gördüğün zaman, ehli sünnet alim gördüğün zaman, molla gördüğün zaman muhabbet besle.
HAYDER hafızlara, ilahiyat fakültelerindeki öğrencilere, tekâmüle devam eden hoca efendilere ve ilim talebelerine eğitim dönemi boyunca burs desteğinde bulunuyor. Bir talebenin aylık burs bedeli üç yüz T L'dir. Gelin bir hafıza muhafız olalım. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç Ahmet Yesevi nokta org nokta tr.